Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvide emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi zidna ilmen fehmen ve imanen. Rabbi zidna ilmen fehmen ve imanen. Rabbi zidna ilmen fehmen ve elhikni bis salihin. Evet, Bahrül Medid'den devam ediyoruz inşallah. Bahrül Medid 127. Ayetteyiz. Bakara suresi 127. Ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz yerfe'u İbrahimül kavaide minel beyti ve İsmail Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. İbrahim ve İsmail Beytullah'ın temellerini yükseltirlerken şöyle dua ediyorlardı. Ey Rabbimiz, bizden bu amelimizi kabul buyur. Şüphesiz sen her şeyi işitensin, her şeyi bilensin. Ey Rabbimiz, bizden bu amelimizi kabul buyur. Şüphesiz sen her şeyi işitensin, her şeyi bilensin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Biz de bunu dualarımızda söylüyoruz değil mi çok? Güzel bir amel işleyince arkasından bunu söylemek Hz. İbrahim duası, amellerimizin makbul olması, efendim Allah tarafından kabul edilmesi açısından önemli. Tefsirde İbrahim ve İsmail'in Beytullah'ın temellerini yükseltmesini hatırla. Bu iki peygamberin Kabe'yi inşası Hazreti Nuh zamanındaki tufanla Kabe'nin yıkılıp temellerinin toprak altında kalmasından sonra gerçekleşti. Kabe'yi ilk olarak Hazreti Adem Aleyhisselam yapmıştı. Hazreti Adem Aleyhisselam yeryüzüne indirilince meleklerin Kabe'nin yerini ve yapılış şeklini bildirmesiyle onu inşa etmişti. Demek ki Kabe ilk insan Hazreti Adem ve ilk peygamber onunla inşa edilmiş, başlamış. Demek ki Nuh Aleyhisselam zamanına kadar devam etmiş. Tufanla tekrar yıkılmış, üstü örtülmüş, uzun yıllar bu şekilde kalmış. Hazreti İbrahim zamanına kadar Hazreti İbrahim yerini tekrar buluyor, inşa ediyor ki orada insan nesli de kalmamış o zaman. Bir çöl gibi. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'i annesiyle beraber daha bebekken Hacer validemiz de oraya bırakmış biliyorsunuz. Geçen defa da mevzu edilmişti. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail Aleyhisselam Kabe'yi yaparken İsmail Aleyhisselam taş veriyor, İbrahim Aleyhisselam da duvarını örüyordu. Bu işi birbirleriyle yardımlaşarak yaptıkları için ayette yapım işi ikisine nispet edilerek anlatılmıştır.
Bir rivayete göre her biri Kabe'nin bir köşesini inşa ediyor. Yapım sırasında da şöyle dua ediyorlardı. Rabbimiz bizden bu amelimizi kabul buyur. Şüphesiz sen duamızı işitensin, niyetimizi ve içimizi bilensin. Bu ayetin tasavvufi işaretlerine gelince, kula İslam dininin temel esaslarını yüceltmesi ve bu temel esasları hakkıyla yerine getirerek iyice kuvvetlendirmesi gerekir. Mesela kelime-i şehadetin sağlamlaştırılması, onun manasının hakikatine ulaşılması ve ona göre yaşanmasıdır. Namazın sağlam bir şekilde yapılması, onun zahiri ve batını farzlarının en güzel şekilde yerine getirilmesidir. Zekatın sağlam bir şekilde yapılması, ihlas yerine getirilmesidir. Orucun sağlam bir şekilde yapılması, edeplerini koruyarak tutulmasıdır. Haccın sağlam bir şekilde yapılması, farz olduktan sonra ona ait ibadetlerin ifa edilmesidir. Kul ayrıca imanın farzlarına hakikatiyle inanarak onun temelini de yükseltmelidir. İmanın farzları Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayır ve şerri, acı ve tatlısıyla kadere iman etmektir. Bu iman sadece dilde kalan değil, kalp ve ruhla zevkine varılan bir iman olmalıdır. Kul ayrıca müşahedeye ulaşıncaya dek değişik mertebelerini elde ederek ihsan halinde temelini yükseltmelidir. İhsan, Allah'a onu görüyormuş gibi kulluk yapmaktır. Kul buna güç yetiremezse Allah'ın kendisini gördüğünü bilerek ibadet etmesidir. Şöyle de diyebilirsiniz. İslam'ın temellerini yükseltilmesi, gerçek bir tövbe, takva hali ve istikametle olur. İmanın temellerinin yükseltilmesi, ihlası, sadakati ve kalp huzurun elde etmekle olur. İnsanın temellerinin yükseltilmesi ise murakabe, müşahede ve marifetle olur. Bu açıklamalar Sahili'nin Buğyetül Salik isimli kitabında yapılmıştır. Cenab-ı Hak bu ayetten sonra Hz. İbrahim ile Hz. İsmail'in aleyhisselam Kabe'nin inşasını bitirince yaptıkları duayı zikrederek şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena vec'alna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten leke. Ve erina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Rabbena ve ba'ath fihim resulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim inneke entel azizul hakim.
Bakara 128 ve 129. ayetler. Ey Rabbimiz, bizi içi ve dışıyla sana teslim olanlardan eyle. İçi ve dışıyla teslim olanlardan eyle. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster. Tövbemizi kabul buyur. Şüphesiz sen tövbeleri kabul eden çokça acıyansın. Ey Rabbimiz, onların içinden kendilerine senin ayetlerini okuyan, onlara kitap ve hikmeti öğreten, onları her türlü kirlerden temizleyen bir peygamber gönder. Şüphesiz sen azizsin, her şeye gücün yeter, hüküm ve geçer. Hakimsin, her şeyi hikmetle yapansın. <clears throat> Tefsirde İbn Abbas radıyallahu anh demiştir ki, İbrahim ve İsmail aleyhisselam Kabe'nin inşasını bitirince şu şekilde dua ettiler. Rabbimiz, bizi senin zahiri emirlerine ve celalinin tecellisi olan hükümlerine boyun eğip sana teslim olan kullarından eyle. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Onlar vahiy veya ilham yoluyla zürriyetlerinden bir kısmının Allah'ı inkar edeceğini bilmişlerdir ki böyle dua ettiler ve dualarına şöyle devam ettiler. Bize hacda yapacağımız ibadetleri öğret. Ayette geçen nüsük, çoğulu menasik kelimesinin asıl manası bütün gücüyle kendini ibadete vermek demektir. Bu kelime içinde meşakkat ve zahmet bulunduğu, insanı adetlerinden uzaklaştırdığından dolayı daha çok hac ibadetleri için kullanılmaktadır menasik. Ama asıl şeyi bütün gücüyle kendini ibadete vermek. En fazla bu hac zamanı oluyor değil mi? Bedenden yapılan bir ibadet olduğu için hakikaten meşakkatli yani. <clears throat> Belli zamanda belli şeylerin yapılması lazım. Arafat'a çıkmak, vakfeye durmak, Müzdelife'ye gitmek, efendim tavaf yapmak, arkasından şeytan taşlamak. Biliyorsunuz o şeytan taşlamadan kaç insan efendim şehit oldu orada. Şeytan taşlarken birbirlerini ezdiler. Yani kalabalıkta da hareket etmek, görevlerini yapabilmek meşakkatli zor bir iş. Hele yaşların için daha da zor. Onun için gençken değil mi? Gitmek yapmak en güzeli. Farz olduğu zaman hemen. Hz. İbrahim ile Hz. İsmail'in aleyhisselam duası şöyle devam ediyor. Rabbimiz, biz halimize layık olmayan bir kusur işlemişsek onu affet, tövbemizi kabul et.
Onların tövbesi yapılması haram olan bir işten dolayı değildir. Onlar kendi makamlarına uymayan şeylerden tövbe etmektedir. Bu durumu arifler şöyle ifade ederler. Hasenetül ebrar, seyyietül mukarrebin, yani salih insanlar için güzel olan nice işler Allah katında özel kabul görmüş veliler için kusur sayılır. Sahibi kamil olsa da her makam için noksanlık sayılacak bir durum vardır. Her makam için noksanlık kabul edecek bir durum vardır. Malumunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çokça istiğfar ederdi. Ya eyyühen nâsu tûbü ilallah ve estağfiruhu fe inne etûbü fil yevmi mi'ete merratin. Ey insanlar, istiğfar edin. Tövbe ve istiğfarda bulunun. Ben günde 100 defa istiğfar ediyorum dedi Peygamber. Değişik rivayetler var. Günde 70 defa, 100 defa istiğfar etti Peygamberimizin. Bu durum Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ile Şems-i Tebrizi Hazretleri'nin ilk buluşmasında Şems-i Tebrizi Mevlana'yı tanımak için, aradığını bulduğundan emin olmak için sorduğu bir soruydu. Peygamber Efendimizin günahı söz konusu değil, ismet sıfatına sahip. Gelmiş geçmiş bütün şeyler bağışlanacak ve cennetle müjdelenmiş. Allah onu rahmetlere, alemlere rahmet olarak yaratmış. Böyleyken neden istiğfar ediyor diye soruyor. Oysa istiğfar günahkarların bir ameli, bir fiili olarak hani kabul edilmiş ya. Günahtan temizlemek, bağışlamak demek. Peygamberimiz niye günde 100 defa istiğfar etsin? Şimdi eğer öyleyse o günah hiç olmadığı halde 100 defa istiğfar ediyorsa biz ne yapmamız lazım? Başımızı yerden kaldırmadan secde, her halimizi de istiğfarla geçirmemiz lazım, değil mi? Mevlana'nın verdiği cevap çok güzel ve bu Allah dostları, arifler de bunu onaylıyor. Peygamber Efendimiz günah olduğundan dolayı istiğfar etmemiş. Her an ayrı bir makamda ve halde zuhur ettiğinden dolayı bir önceki mahrumiyetinden istiğfar etmiş. Yani eyvah, ben nerede mahrum kalmışım, nerede vakıf değilmişim, bu hal daha güzel diyor, istiğfar ediyor önceki mahrumiyetine. Hal değişince yeni bir hal, yeni bir makam, yeni bir güzellik, önceki haline, önceki noksanlığına kendine göre o istiğfar ediyor. Anladınız mı? Yani istiğfar onda. Burada da bak ne güzel demiş. Sahibi kamil olsa da her makam için noksanlık sayılacak bir durum vardır.
Bunun için Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir mecliste 70 defa istiğfar ederdi. Çünkü kulun aldığı her yeni makama göre öncekinde bir noksanlık bulunur. Yeni makama yükselince öncekinin noksanına istiğfar eder. Ayet şöyle bitiriyor. Şüphe yok ki sen tövbeleri çokça kabul edensin ve tövbe eden kullarına rahmetinle yönelensin. Diğer ayette şöyle buyuruyor. Rabbimiz zürriyetimizin içinde kendilerinden peygamber gönder. Gönderilmesi için dua edilen peygamber Hz. Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah bu konuda şöyle buyurmuştur. Ben babam İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi ve annem Amine'nin rüyası. Müsned'de Ahmed İbn Hanbel, Hakim Müsterek, birçok Suyuti'de, Eddur'un Mensur'da geçiyor. Evet, bu hadis. Bir daha söyleyelim, okuyalım. Ben babam İbrahim'in duası, değil mi? Burada Hazreti İbrahim dua etmiyor mu? Rabbimiz zürriyetimizin içinde kendilerinden peygamber gönder. Kardeşim İsa'nın müjdesi, peygamberimizden önce Hazreti İsa peygamberimizin geleceğini müjdeliyordu. Annem Amine'nin de rüyası. O peygamber kendilerine senin birliğini ve gönderdiğin şeylerin hak olduğunu gösteren ayetlerini okuyup tebliğ eder. Onlara kitabı yani Kur'an'ı ve hikmeti, şeriatı yahut sünneti öğretir. İmam Malik hikmeti şöyle açıklamıştır. Hikmet, dinde derin ilim sahibi olmak ve onu doğru olarak anlamaktır. Hikmet, derin ilim sahibi olmak ve Kur'an'ı doğru anlamaktır. Yahut hikmet, Allah-u Teala'nın kullarından dilediklerinin kalbine doğduğu bir nurdur. Duaları şöyle bitiriyor. O peygamber onları günah kirlerinden ve maddi pisliklerden temizler. Şüphesiz sen azizsin, hüküm ve tasarrufunda her istediğini yaparsın. Mutlak güç sahibisin, hakimsin, her işini hikmet üzere en güzel şekilde yaparsın. En doğrusunu Allah bilir. Bu ayetlerin tasavvufi işaretine gelince, Hz. İbrahim ve Hz. İsmail Aleyhisselam bu duayı herkesin peşine düşeceği ve elde etmek isteyeceği şu üç şeyi içermektedir. Bir, zahir ve batında her emrine uyarak ve hükmüne teslim olarak Allah'a boyun eğmek. Bu teslimiyet dinin asılları yanında diğer bütün hüküm ve edeplerde de gerçekleşmelidir. Asıl gaye budur. İbn-i Ataullah İskenderi Hikem kitabında der ki, Cenab-ı Hak ne zaman seni zahirde emirlerine uyan, batında da hükümlerine teslim olan bir kul yaparsa sana en büyük ihsanı yapmıştır.
Zahirde emirlerine uyan, batında da hükümlerine teslim olan bir kulsan eğer, Allah'ın ihsanı senin üzerinde bol. İkincisi, hak yolu tanımak ve istikamet caddesinde gitmek. Bu yola giren kimse taatlerin meşakkatini taşıyabilmeli, heva ve şehvetlerine karşı koymanın zorluğunu bilip üstesinden gelmeli, kusurlarını görmeli ve yaptıkları hayırlı işlerde olsa içindeki kusurlara tövbe etmelidir. İşte bu kalplerin yapacağı hac ibadetleridir ve kulu gayb aleminde ilahi huzur arafatına ulaştıran yoldur. Yani ibadetlerimizi ediyoruz. Efendim Rabbimiz bize lütfetti. Farzları yerine getiriyoruz. Onunla yetinmiyoruz. Nafileler kılmaya çalışıyoruz. İşte Allah'ı daha çok zikretmeye çalışıyoruz. Tamam biz mükemmeliz, dört cennet hak ettik falan. Böyle bir şey yok. Ne kadar ne yapsak Rabbimizin lütfu ikramı karşısında hiç hükmündedir, değil mi? Mukayesesi bile olmaz. Mukayesesi bile olmaz. Ha bir de o yapılanların kusuru, noksanı ve hatta <clears throat> bir de hani riyakarlığı varsa Allah korusun yüzüne çarpılır. Eksiye götürür, farkında olmaz. Yani çok şey yaptığını zannedersin de eli boş gidebilirsin, müflis olabilirsin. Riya ameli yer bitirir diyor. Ateşin odunu yiyip bitirir diyor. Kimin için yaptıysan git ondan al mükafatını denirse. Yaptıklarımızı hemen biz dünyada da harcıyoruz yani, tüketiyoruz. İşte hacı, hoca veya bak ne güzel hafız okuyor ki falan dedi mi sen de koltukların kabardı mı ondan sonra mükafatını aldın, hadi bakalım. Ucuz. Ucuz yollu bir iltifat, şöhret, ahirette bir şey bıraktırmaz. Üstelik bir de onun hesabı da var yani, Allah korusun. <clears throat> Dolayısıyla riya çok tehlikeli. Yapılan işte eğer riya varsa o amelin daha o kadar da olsa hiçbir kıymeti yok. Bir de ucup. Ucup da amele güvenmek. Yani ben işte bunları yaptım ya, cennet hak ettim falan. Yok. Allah rahmetiyle bağışlamazsa, affetmezse, cenneti lütfetmezse cennetin eşiğine bile varamayız biz yaptıklarımızla. Ucup da çok tehlikeli nefs emmare sıfatlarından.
Üçüncüsü Allah'a davetçi ve delil olma halini elde etmek. Bu hal kamil insanların elde ettiği en büyük muallimliktir. Onun sohbeti insanı ayıplardan temizler. Onu görmek kalpleri başka şeylere ihtiyaç duymaktan kurtarır ve onları ilahi huzura ulaştırır. Bu kamil insanın zahiri hikmet üzere dini vazifeleri yerine getirmekle meşguldür. Batını ise sürekli ilahi kudretin tasarruflarını müşahede eder. İşte bu kimse peygamberi terbiyeyi icra eden biridir. Hayırlı işlerde muvaffak olmak Yüce Allah'ın yardımıyla mümkündür. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'uzeti ve cadilhum billeti ahsen. Rabbinin yoluna davet etsin. Emir bu. Nasıl davet edeceksin? Hikmetle, güzel öğütle, güzel sözle, mevzularla, kıssalarla, Peygamberimizin veya Kur'an-ı Kerim'de belirtilen kıssalarla, hikmeti insanların ibret nazarına sunmak suretiyle onlarla en güzel şekilde mücadele edeceksin. Onların anlayacağı dilden konuşacaksın. Nefislerine gerekirse hitap edeceksin. Akıllarına hitap edeceksin. Kalplerine hitap edeceksin. Gerçek Allah dostları bu yöntemlerin hepsini kullanmış. Dolayısıyla onların yanında insan huzur bulur. Herkes kapasitesine, kabiliyetine göre nasibini alır. Kimisi aklen tatmin olur, kimisi kalben huzur bulur. Bedenen, bedeninde rahatlar. Sinir uçları böyle hani her şeyden sıkılmıştır, bunalmıştır falan. Güzel şeyler duyunca insan rahatlar, değil mi? O anlamda onların yanında mutlaka huzur olur. Evet. Ah, öyle Allah dostlarını bulsak da biz de onların gölgesinde, onların güvenli bakışlarıyla kalplerimiz, ruhlarımız huzur bulsun. Peki, burada bitirelim. Lillahi Teala Fatiha.